Müsait misin?
Tabii, buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sen nasılsın? Çok iyi görünmüyorsun.
Olanlardan haberiniz vardır herhalde.
Evet. Hem kontrole hem de olanları konuşmaya geldim.
Konuşacak bir şey yok Meryem Hanım.
Bence var. Kimse değişmiyor değil mi?
Değişmesinden umudumu kesmiştim zaten. Ama olan bitene inanamıyorum. Ben Yaşar'ın düşmanın hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Düşmanı kafama silah dayıyor. O da kocanızla beraber gelip kafama silah dayayan adamın kafasına sıkıyor.
Ben seninle Ceylan'la Hızır meselesini konuşmaya gelmiştim. Ama görüyorum ki benim her zamanki gibi dünyadan haberim yok.
Ben haberim var dediniz diye anlattım ama...
Benim senin de orada olduğun gazino gecesinde olanlardan haberim var. Bu dediklerin ne zaman oldu?
Dün. Neyse ya, çok özür dilerim. Ben gereksiz konuşup boşboğazlık ettim.
Derya, bu Yaşar'la ilgili konuşmak istemediğini biliyorum. Ama merak ediyorum yani bütün bu olanlardan sonra ne oldu? Yani senle Yaşar arasında.
İnanır mısınız hiçbir şey olmadı. Ve benden beklenen en hazini de bu. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam etmem.
O kadar bildiğim bir his ki. Benden en çok beklenen şey bu.
Ben sizin eşinizin farklı olduğunu düşünüyorum. En azından duygularını ifade edebilen birisi.
Evet. Benim eşim çok duygulu bir insandır. Nerede bir kadın bulsa hemen duygularını ifade eder. Gülme, ciddi söylüyorum. Ha diyeceksin ki sen ne yapıyorsun bu durumda?
Hakikaten ne yapıyorsunuz?
Önce Hızır'ı yiyorum. Tabii bu yetmiyor. Sonra bu Hızır'ın duygu beslediği kadınları tek tek yiyorum. Ama bu da yetmiyor. En sonunda kendimi yiyorum. Sonuç? Hastayım ve buradayım.
Peki niye? Bunları yaşamaya mecbur musunuz?
Derya, sen niye başka biriyle evlenmiyorsun? Ya da böyle kafana göre gününü gün etmiyorsun mesela. Duyamadım. Seviyorum onu mu dedin? Yaşar kendini ifade edemiyormuş ya. Sen de edemiyorsun.
Belki de.
Neyse, o iş bitti gitti artık. Ne yapıyoruz Meryem Hanım? Siz bana onu söyleyin.
Neyi ne yapıyoruz?
Çocuk, tedavi. Hala aynı yerde miyiz?
Niye başka bir yerde olalım ki? Dediğim gibi kimse değişmiyor.
Sizi görmek bana iyi geldi. Hadi muayeneye geçelim. Bakalım siz nasılsınız?